İslam Ahmediyet, İslam.
Müslüman Ahmediye Cemaati bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Hindistan'ın Kadiyan kasabasında Hazret Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam tarafından kurulmuştur. O, tüm dinlerin beklediği ve özellikle İslam'da Peygamber Efendimiz Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müjdelenen, ahir zamanda geleceği bildirilen İmam Mehdi ve Mesih olduğunu ilan etmiştir. Müslüman Ahmediye Cemaati yeni bir din ya da İslam içinde ayrı bir mezhep değildir. Bilakis İslam'ın ta kendisidir ve hakiki öğretilerine bağlı kalan ilahi bir cemaattir. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidine yürekten inanır. Peygamber Efendimiz Hazret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Hatemün Nebiyyin olarak kabul eder. Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın son şeriat kitabı olarak benimser. Müslüman Ahmediye Cemaati, barış, sevgi ve hizmet anlayışıyla gerçek İslam'ı temsil eder. Bugün cemaat, vadedilen Mesih'in beşinci halifesi Mirza Masrur Ahmad Hazretlerinin manevi rehberliğiyle Allah'ın inayeti sayesinde dünyada en hızlı yayılan İslam cemaatidir.